Gördü hakem, gördü kaldırmadı. Gördü kaldırmadı.
Offside değil mi? Ben
Gördü gördü gördü. Gördü hakem kaldırmadı. Şut! Ay çocuğun göbeğine geldi ya.
Çocuk inanmış yemin doksan dokuz.
Çocuğun çok kötü geldi karnına ya.
Günah ya, karnına geldi oğlum. Canı yandı onun.
Daha dikkat hadi oğlum.
Çocuklar var ya, topa odaklanmıyorlar, rakibe odaklanıyorlar ya.
Evet, aferin oğlum, aferin. Aferin.
Hocam top karnına geldi şiddetli. Nefesi kesilmiş. Nefes alamadı.
Tamam
Sol beki mi? Neden? Tamam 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 Alpi. Haydi Alpi, hadi Alpi yerimize yerimize. Düdük çaldı, konuşmak yok. Kayra yerine, Kayra yerine, Kayra yerine. Haydi Ege, göreyim seni oğlum. Seker o, seker. Ellerini kullanma, evet evet. Dön oyuna dön. Alpi, antipatik değil. Al Alpi. Alpi iyi futbolcu, sempati toplar. Sakin olun, hakemle konuşmayın. Top oynayın, top.
Bu sezon yüzde seksen iyi oynadı ya. Ee, iyi performans çıkardı. on altıda da şey, o sol bek.
Kanada geçti ya. Kanat onun çok görevi yaptı.
Fizik gücü zayıf. Yoruluyor. altmıştan sonra işi bitiyor. Belki biraz sonra görürsün. İlk defa maçında da aynı. Son on beş dakika nakavt.
Kim o?
Sol bek.
Kayra mı?
Evet.
Kayra da ilk yarılarda kötü oynuyor.
Yoruluyor.
Şey yapıyor.
Yok, nefes yetmiyor nefes.
Sarılıyor şey. Motor ikinci yarı açılıyor gibime geliyor.
Hayır.
Çizgiye bas Mert.
Dikkat edin bak. En son maça bakın. Bunlarla. Furkan'la. Furkan'la. Furkan'la.
Carlos hakem kart vermeyecek.
Furkan'la Kayra yoruldu son on beş dakika falan. Ve altmışlardan sonra.
Sen asap
He?
Adam bizim okulu beğenmedi. Şahin'e değil mi? Nerede lan? Biz de iki gün gittik orada tam saat pres yaptılar.
Ne? Servis mi?
Samet'i niye almıyor ya?
Net net canım net. Alperen bile asaf veriyor baba dedi. on beş lira buldu dedi.
Ama bizim penaltımızı vermiyor.
Şey ne oldu? Küçüklerin maçı ne oldu lan?
Yok yok on bir. Onlar da yenmiş. Onlar düşmüş gibi. Yani tarihinin ilk defa böyle bir şey yapıyor.
On beş abi. On beş kafaya gidiyor. Şey oldu. Bu da o sene bütün gruplarda şampiyon oldu bu arada.
on dört on dört çok
on dört de var.
Ya ne, ne yapayım abi ya?
Aferin, ilk defa alkışladım.
Bravo Yasin.
Aferin, aferin.
Ben de şahit oldum.
Var var iki tane. İki içiyorsun sen.
Gel ya. Ben aşağı inip tutarım. Bu arada nasıl ya?
Abi Akif birazdan zaten ister. Karga değil mi? Karga gibi. Geçen sene Yaşar sol açıkta. Allah Kepçelere bak.
Aman be.
Çok iyi kepçe. En arkaya Mert bomboş. En arkada Mert bomboş. En arkada Mert bomboş. Hadi Mert.
Eren orada duruyordu.
Deniz kademeye deniz topa. Evet. Aferin. Aferin. Ayağı ayağı yerden. Yerden ayağı yerden yerden. Rakip ortak etmeyin.
Ama niye bırakıyorsun?
Yorulmaya başladı. Şimdi deli Abicim şimdi deli kadar futbol bilmiyorsunuz. Yorulmaya başladı. Bana sorun ya. Yoruldu işte. Geçen maçta aynı. Usta burada ya.
Neydi?
Furkan, Furkan da.
Splinter mıydı? Neydi?
Hangisi?
Vardı ya kaplumbağalar ustası.
Ben bilmiyorum onları.
Splinter mıydı? Ninja kaplumbağalar vardı ya.
Ben futbolu
Onu var ya. O da futbol oynatıyordu yeri geldiği zaman orada kaplumbağaları.
Ha.
Usta deyince hep aklıma o geliyor değil mi?
Dışarı, dışarı at. İstemiyorum.
Usta Splinter var bak izle izle. İzlemiştir sen gerçi de.
Vallahi ben bilmiyorum.
Çok böyle şey bir adam.
Bilge.
Bilge. Bilge ha. Bilge değil mi lan?
Vefa maçında Furkan'la Kayra yoruldu. O bizim şeyimiz düştü.
Yok ben senin, senin söylediğin bir şey demiyorum.
Gücümüz düştü.
Usta deyince aklıma o geldi.
Gücümüz düştü orada. Mert'in de e, durağanlığı işe yaramıyor.
İşte bu adamdan sonra şey başladı.
Murat. Mert'in de durağanlığı işe yaramıyor.
Evet.
Durağan, durağan.
Samet girse daha iyiydi bence.
Daha böyle hareketli adam. Ama neye alıyor biliyor musun?
Bu hareketi yıllar önce Sabri Sarıoğlu yapmıştı bak.
Apo, Apo niye alıyor biliyor musun? Onu şut atar diye şut.
<laughs>
Evet evet.
Onu bekliyor.
Hatırlıyor musun? Arkayı. <laughs>
Adam taşıma diyor, sen taşı diyorsun.
Yorma Kayra'yı. Bir daha! İzleme Merto, izleme Merto! Ayağını uzat. Aferin Merto, aferin Merto.
Aferin aferin.
Öldü bitti, Mert öldü bitti. Bak, Mert başlamadan gitti.
Mert bayıldı. Mert bayıldı.
Ya bitti canım ben bitmiş
Onun bir de en büyük şeyi ne biliyor musun? Onun en büyük dezavantajı çok stres, stres yapıyor o Mert.
Almıyorlar. İlk haftada aldılar.
O gözünde büyütüyor böyle, heyecanlanıyor.
U on beş aldı
Rahat olacaksın, rahat.
Bitti ya abi.
Ya topu vursa zaman adama gelmiyorsun.
Allah kaleye kadar geldi ha.
Vallahi geldi ha.
Bravo Aki.
Hayır bak biliyorum adamı kontrol ediyorlar.
Berkay ya iyi, iyi kaldı.
Topa vursa. Vallahi bak. Takıldı ona. Ben takıldı.
Eyüp. Gel gel.
Adam bu sefer çekecek topu öbür tarafa.
on iki dakika daha var.
Oğlanmış abi ya.
Biz bundan sonra kimle oynuyoruz?
Başakşehir. Son hafta, son son, son haftada bu ilk oynadığımız yenildiğimiz maçı oynayacağız.
Bizim tek mağlubiyetimiz onlardan değil mi?
Yok, hafta içi oynayacağımız takımda. Çekmece çekmece. O ayrı. O iptal maçı da hafta içi o. Ee, Başakşehir. E, evet.
Şimdi ilk önce Başakşehir hafta sonu, ondan sonra tamam zaten bayram oluyor.
Hafta içi bitiyor.
Hafta sonu olmaz.
Ha, bayramdan önce ayarlarlar onu.
Tamam bayramdan için hafta, hafta içi Arife günü veya çarşamba ayarlarım.
Onu bitirirler, evet aynen.
Zaten bu haftadan belli olur. Bu hafta belli olur Serdar. Çarşamba günü belli olur.
Abi bu nasıl tutuştu ya?
O, Ozan cepheden gol yemez. Çok kedi gibi kaleci. Cepheden zor gol yer. Yanlardan, yanlardan boyu yetmiyor yan, yan toplardan. Sadi ile Mazlum hep Mehmet Hocam milleti şey kızdırırlar. Ben kaleci hocasını. Ver ver! Kaleci yetiştiriyorum, senin kalecide top golü mü falan filan. Ben de tam tersine hocam diyorum, için kaleci. Merak etmeyin. Hemen kabarıyor bak. Hemen kabarıyor.
Serdar abi. Ambulans ara, Yaşar yendi bu sefer.
Ben sana az önce ayakta değil mi?
İkinci yarının otuzuncu dakikası.
Değiştir deyince ben ayağa kalkıyor. Değişmesin diye.
İkinci yarının otuzuncu dakikası Vefa Spor sıfır, Ayazağa Spor iki.
Kalkar, Yaşar, kalkar. Çok yetenekli, süper bir sol ayağı var.
Evet iyi ya. Geçen konuştum da
Niye gidiyorsun öyle ya? Şey mi? Maç hepsi
Evet, eli açık ya.
Bırak Yusuf, çık oradan çık.
Yusuf göbeğe, göbeğe oğlum. Kendi göbeğ alanda.
Derbi yapmıyorum derbi.
Zaten yorulmuşsun, niye oraya kadar gidiyorsun?
Topu dokunacak veya bir yapacak. Onun için gidiyor.
Abdullah abi sana geçeyim mi?
Eyüp. Eyüp.
Yapma be.
Egemen niye bırakıyorsun ya?
Yakın zannetti Yasin de o yüzden bıraktı.
Evet evet. Evet evet. Yok e, zekice bir hareket.
Maçtan sonra kaç maç kalıyor?
otuz bir dokuz dakika kaldı. dokuz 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 buçuk dakika. Bak kafa açar, kafa açar. O kadar
Maç var ya o yeni başlamış gibi oynuyor şu an.
Teyze var. Ne yaptı yaptı rakibe verdi yani. Öyle seviyor. Mücadele kazanmayı seviyor. Oyunda oyunda hakem orada.
Ne oldu be?
Aman be, adam ayağının altına kaçırdı.
Şansa bak. Şansa bak, Mert'e bedava top geldi.
Durdurdu ya.
Şans.
He?
Ama hakem durdurdu.
Ama ondan önce çaldı hakem, ben onu görmedim.
Evet evet ondan önce çaldı.
Ama çocuk zaten çalmaya çalmaya arası.
Yani Akif'in yüzünden yatacağına kalksana kardeşim ya.
Aynen onu e, yani.
Yani yoruldu orada dinlenmek.
Hep Berkay'da kabahat. Şişirdin Akif'i. Berkay git gel git gel nefes alamıyor.
Akif, Akif mi?
He ya kim yatacak başka?
Bravo Akif, devam.
Oo, ver gaz ver gaz.
Bu kadar değil Akif.
<laughs>
Onu da indirse diyecektim. Gol atamıyordu bile.
Egemen, Egemen ne koşuyor Apo'ya maşallah ya.
Türkiye şampiyonasında güzel bitti. İnan ki Kartal'ı Martal'ı esnettik şey yaptık ama içeri gol atamadık. Maç yaptık ya.
Çünkü ben vardım.
Hakemi beğenmiyorsun. Hakem on numara maçı yönetti.
Hakem on numara, on numara.
Hiç, hiç şey yapmadı, hiç etki etmedi.
Uzaktan kumanda.
Koşmuyor, yaşlı.
Şu alan çok boş kalıyor bak. Şu arası üç tane orta saha şurada. O alan Yaşar'ın birisinin gitmesi lazım oraya.
Yaşar'ın yeri orası. Yani şey, forvetin, zaten forvetin arkası Yaşar.
Evet Yaşar'ın Yaşar çok bu tarafta çok. Evet. Oraya gitmesi lazım.
Ee, orada bizim kilit, kilit noktamız Yusuf öne çıkmasın, Yusuf göbekte kalsın.
Gelmiyor oraya abi. Evet evet. Yusuf göbekte kalede kalsın doğru.
Hadi Berat girdi. Berat girdi.
Orta yapsa.
Orta yapsa.
Akif'e bak ya. Be- Beko.
Bravo Akif.
Doldur doldur doldur. Birazdan ambulans çağıracağım birazdan.
Neden kaç dakika oldu ya?
Bakalım hemen.
otuz dördüncü dakika.
Evet, otuz dörtteyiz. altı dakika var. Sarı kart, bunların kaptandan sarı kart, şiddetli itiraz. Şiddetli itiraz yasak.
Kayra iyi mücadele.
Yaşar dayan, on dakika var.
altı altı.
Dayanabilecek misin? Öyle çıkarma oğlum.
Aferin ulan.
Akif'i duyuyor mu? Beko, Akif'i duyuyor mu? Hey! Hey! En güzeli, en güzeli. Toparlan, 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 dön geriye.
Altıya düştük mü?
beş dakika var. otuz yedi biter.
otuz yedi elli. Beş buçuk dakika. otuz yedinin ellinci saniyesi.
Ha bak, en iyi adamları çıktı. yirmi yedi numara bence en iyi adamları. En hızlı.
Tempoluydu bu
En hızlı.
Hocam yeşilin
Hepsini kenara koyuyorum.